Herkese iyi akşamlar. Bir hafta içi akşam teknemize bir kolaçan etmek için geldik. E, motoru bir bastık, yaklaşık bir haftadır denize çıkmadığım için hava koşullarından dolayı motoru bir çalıştırdık. Akü bir devir daim olsun. Motorun içerisinde de bir su dolaşsın diye bir on beş yirmi dakika motoru çalıştırmak, bir de teknemizi kolaçan etmek için e, limanımıza geldik. Tekne bilmiyorum kameradan da gözüküyor mu, bayağı bir rüzgardan e, bir o tarafa bir bu tarafa geziyor. Bu tür rüzgarlı havalarda benim de size tavsiyem en azından böyle bir üç dört günde bir limana bir geçip onunla, eğer hani marina, marinadaki yetkililer biraz daha e, teknelere bir şey olup olmadığı ile ilgili güvenlikler biraz daha e, işi sıkı tutuyor olabilir ama hani yine de siz e, bu tip marinalarda, marinaların dışındaki konaklamalarda veya nereye bağlıyorsanız bir iskeleye de bağlayabilirsiniz. Teknenizi bu tür havalarda sık sık kontrol etmekte fayda var. Bu akşam size tekne, tekne kullanırken yani e, amatör denizcilik yapayım. Şimdi kaptanlık dediğiniz zaman tabii biraz böyle hani çok geniş bir kavram. E, sonuçta e, büyük gemileri kullanan, üç yüz metre uzunluğundaki e, gemilere kullananları da kaptan deniyor. Biz de işte biz amatör denizci, yani e, amatör denizcilik e, vasfıyla ilgili e, bahsetmek istiyorum. Özellikle yeni başlayanlar için tekne kullanmayı öğrendiniz, denize çıkmaya başladınız. E, bu sırada bilmeniz gereken, yani bazı bilmeniz gereken e, denizcilik terimleriyle ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Bunların bazıları zorunlu bilmeniz gerekiyor, bazıları da yani e, muhataplarınız sırasında, yani diyaloglarınız sırasında en azından aynı dili kullanmak adına, e, yanlış terimler kullanmamak adına size yardımcı olacağını düşünüyorum. Şimdi ilk önce çoğumuzun bildiği e, teknenin sancak, yani sağ tarafı dümene doğru, teknenin arkasından dümene doğru baktığınız zaman sağ tarafında kalan kısma sancak, sol tarafında kalana iskele. Ön taraf baş, arka taraf kıç. Şimdi bunu genellikle hemen hemen herkes biliyor. Asıl burada bilinmesi gereken e, nokta teknenin dört köşesi. Neden bilmemiz gerekiyor? Çünkü bizim koç boynu, koç boynuzlarımız teknenin dört köşesinde. Yani sağ ön tarafta dümene doğru baktığımız zaman sağ ön taraftaki olan yere E, sancak baş omuzluk deniyor. Sol tarafındaki olana da iskele baş omuzluk deniyor. Arka taraftaki, sağ taraftaki olana sancak e, kıç omuzluk, sol tarafta olana da iskele kıç omuzluk deniyor. Şimdi bunları bilmek niçin önemli? Şimdi benim de başıma bir kez geldi. Ee, yani teknem arızalandığı zaman, çekmek zorunda kaldığı zaman e, profesyonel birileri e, size yardım ettiği zaman, size halat uzattığı zaman size uzatılan halatı teknenin sağına, soluna, arkasına, önüne bağlayın diye e, hitap etmiyorlar. Size uzatılan halatta iskelenin sancak kıç omuzluğuna bağlayın veya baş usturma, baş e, koç boynuzuna bağlayın veya e, iskele baş omuzluktaki koç boynuzuna bağlayın diye hitap ediyor. Yani profesyonel birilerinden yardım alıyorsanız bu şekilde e, yapın. Bunun sebebi şu. İskele baş omuzluk dediğiniz zaman tekneye nasıl bakıyorsanız veya tekne sizin nerenizde olursa olsun nokta bellidir. Yani senin sağın mı, benim solun mu, senin önün mü, benim arkam mı diye böyle gereksiz sorulara muhatap olmuyorsunuz. Bu niçin önemli? Eğer sıkıntılı bir pozisyonda size yardım edin, ediliyorsa söylenen şeylerin bir seferde anlanması çok önemli. Ve buna göre müdahale edilmesi önem arz ediyor. Yani şimdi e, siz size bir halat uzatıldığı zaman onu teknenin neresine bağlayacağını, lokasyonunu böyle hani sağ, sol, ön, arka diye hitap etmek bazı yanlışlıklara sebebiyet verebilir. Bunu öğrenmekte fayda var. Hemen bununla bağlantılı olarak söylüyorum. Bu da sık yanlış bilinen hususlardan. Şimdi teknenin baş kısmı dediğin zaman teknenin üstündeki bir yer. Yani teknenin bildiğiniz altı otuz metre ise tekneniz, teknenin ön tarafının teknenin üstü anlamına geliyor. Kıç denince de yine teknenin arka tarafındaki kıç, yani yine teknenin üstü. Ama pruva dediğiniz zaman pruva teknenin önü anlamına gelmiyor. Pruva dediğiniz teknenin denizine, yani ön taraftaki denizin üstü anlamına geliyor. Yani size birisi e, ileriden bağırdığı zaman veya telsiz telsiziniz varsa telsizle irtibata geçtiği zaman pruvanızda bir halat var, pruvanızda bir kaya var, pruvanızda bir cisim var dediği zaman teknenin baş kısmına bakıp ön tarafta ya burada hiçbir şey yok demiyorsunuz. Size şunu anlatmak istiyor. Biraz ileride teknenin ön tarafında, yani üstünden geçeceğim bir halat var veya üstünden geçeceğim bir kaya var, dikkatli ol anlamında geliyor. Pupa da yine aynı şekilde. Pupada arkaya baktığınız zaman, teknenin kıç tarafına doğru baktığınız zaman denizin üstü anlamına geliyor. Yani bu çok e, karıştırılan bir husus. Yani baş pruva demek değil. Kıçta pupa anlamına gelmiyor.
Şimdi yani bunu tabii bilseniz de olur, bilmeseniz de olur ama dikkat et, etmekte fayda var. Şu dümen dediğim, yani teknenin idamesini sağladığımız şey dümen, direksiyon değil. Yani tabii kıçtan takma motorlarda bu genellikle arabalardaki direksiyon şeklinde olduğu için buna direksiyon de deniyor ama bunun adı aslında dümen. Ee, kumanda ettiğimiz, ileri geri ettiğimiz kolun adı da gaz kolu, vites kolu değil yani, gaz kolu. Gaz kolu ve dümenle tekne idame ettiriliyor. Teknenin belli bir çalışma noktasından sonra hızını arttırmak için suyun üstünde kayarak gitmesine de planing deniyor. Yani plate değil. İkisi çok karıştırılıyor biri. Plate tabak demek yani şey olarak. Planing yani uçuşa geçmek anlamına geliyor. Tekneyi yan tarafından, yani sancak veya iskele tarafından herhangi bir e, iskeleye veya herhangi bir tekneye yanaştırmak ve bağlamak, aborda olmak anlamında. Yani e, birisi size, limanda duran birisi size e, teknenizi sancak tarafından aborda edin dediği zaman, yani çok böyle hani ne demek istiyorsun diye bakmayın anlamında söylüyorum. Ben bunlarla karşılaşabiliyorsunuz tabii ama bunlar hani bilseniz bilmeseniz çok da önemli değil. Profesyonel bir <clears throat> kişinin size bu şekilde hitap ediyor olması lazım. Çoğu zaman marinalardaki palamarlarında bu, bu tür şeyleri dikkat etmediğine e, dikkat rastlıyoruz. Turnstern demek geri. E, iskele alamba, iskele alabanda sancak iskele, sancak veya iskele alabanda, iskeleden yani tekne soldan veya sağdan e, geriye e, dönme, manevra yapma anlamında. Volta etmek, volta etmek demek tekneyi bağlamak demek. Yani tekneyi bir yere bir halatı uzattılar sana. Dediler ki bunu sancak kıç omuzluktaki e, koç boynuzuna volta et dedikleri zaman oraya onu bağlamanız anlamına geliyor. Yani bu da tabii güzel bir şey. Yani şu bizim teknelerde halatları tutmak için e, şey yaptığımız sopa benzeri şeyin adı kakıç, sopa değil. Yani e, yandaki tekneyle irtibata geçerken şuradaki sopayı bana ver dediğin zaman çok hoş olmuyor. Koç boynuzu, kurt ağzı karıştırılıyor. Koç boynuzu şurada, şurada yani buradan gözükmüyor ama halatı bağladığınız yer koç boynuzu. Kurt ağzı ise halatı geçirdiğiniz yer. Yani halata yön verilen şu şekilde durup arkasından da arasından halat geçirilen şeye de kurt, kurt ağzı deniyor. Yani koç boynuzu farklı, kurt ağzı farklı. Yani şunu kurt ağzına bağla e, denmiyor.
Teknemizin içinde yatılan, oturulan e, kapalı mekanına kamara deniyor. E, oda değil. Yani teknenin tekneyi bir yere almaya gittiğiniz zaman teknenizde kaç oda var diye sormuyorsunuz. Teknemizdeki şu açıklıklar, bunlar da çok karıştırılıyor. Eğer bu açıklıklar teknenin yan camlarındaysa, açıp kapattığınız pencere tarzında yerler, yan taraflarındaysa lumboz, yukarıdaysa hatch anlamına geliyor. Hatch kapağı ve lumboz. Yani lumbozlar yanda, hatch kapağı yukarıda oluyor. Şimdi teknemizde seyir e, yaparken kullandığımız aydınlatmalar var. Teknenin sağında yeşil, solunda e, kırmızı e, seyir fenerleri var. Arkada beyaz bayrak direğinin üstünde. Bunlara lamba denmiyor. Bunların adı fener. Yani bunların adı seyir feneri. Bunlara e, yani tekneye giderken lambalarını aç diye bir şey demiyor. Lambalar tek kamaranın içerisindeki aydınlatma sistemine deniyor. Bunu da karıştırmasak hoş olur. Bizim şu paslanmaz demirler dediğimiz, yani teknenin burun tarafında genellikle olur. Arka tarafta çok olmaz ama burun taraflarında bizim teknelerimizde olan demirlere vardevele demir deniyor. Vardevele teli genellikle yatlarda oluyor. Yani böyle bir dikme konuyor. O dikmelerin üstünden tel geçiriliyor. Onun adı da vardevele teli. Yani tel genellikle yatlarda, şeyde yelkenlilerde diyeyim ben size. Bu tür e, motor yatlarda da e, vardevele demir oluyor. <coughs> Bolt şalter. Bolt şalter bu e, iki akü veya üç akü olan e, teknelerde aküler arasında seçim yapmaya yarayan e, anahtara bolt şalter deniyor. Teknelerde kullandığımız e, şeylere ip diyeyim ben ilk önce. O, onlara halat deniyor. Yani teknelerde kullandığınız şeylere ip değil, halat deniyor. İp daha böyle e, bir tek nerede şey yaptım, piyan dediğimiz, yani nasıl diyeyim, teknele e, halatlardaki yerleri belirlemek için mesela şeyden e, tonozdan halata aldığınız zaman kur sizin hep aynı pozisyonda bağladığınız için e, koç boynuzuna bağladığınız yeri işaretlemek için piyan ipi sarıyorsunuz. Çok ince bir iptir. Deniz suyuna da dayanıklıdır. Deniz suyunu yedikçe de birazcık böyle sıkılaşır. Onu sardığınız zaman oradaki o yer, mesela beyaz halata <clears throat> kırmızı bir piyan ipi dolarsınız o yeri belli etmek için. O su da gelse, başka dış ortamlarda da gelse etkilenmez ve halatı oradan koç boynuzuna dolayacağınızı anlarsınız.
İki tane, iki tane halat şekli var. E, halat bağlama şekli. Çok fazla halat bağlama e, şekli var ama onu YouTube'dan zaten istediğiniz videoyu açtığınız zaman öğrenirsiniz. Ama bizim daha en çok kullandığımız kasa yapmanızı, yani böyle halatın ucunda yuvarlak kapalı bir e, şey bağlamanızı sağlayan izbarço. <coughs> Çok çok da e, zor bir bağ şekli değil. Bunu öğrenirseniz özellikle bağlama sırasında çok rahat edersiniz. Pratik bir şekilde onu yapmaya çalışırsanız çok iyi olur. Kazık bağda bu usturmaçaları e, Vardevela <coughs> devirlerine bağladığımız e, bağlantı şekli. Şimdi bunu böyle dolayarak da bağlanıyor. Çok teknede görüyorum böyle doluyor doluyor doluyor. Bu niçin önemli? Sizin e, sizin bu şeyle usturmaçalarınızın seviyesi teknenize göre ayarlayabilirsiniz ama aslında o yan tekneye ve limana göre ayarlanır. Gittiniz bu limandan çıkıp başka bir limana gittiniz veya bir iskeleye yanaşacaksınız. O iskelenin sizin tekneye e, bağ, dayanma, temas etme yerine göre o şeylerin, usturmaçaların ayarlanması lazım. Bu yüzden de o bağın çabuk çözüp çabuk bağlanabilen pratik bir şey olması lazım. Yani oraya o düğümü attığınız zaman o seviyeyi sabitlemiş oluyorsunuz. Yani farklı yerlere gittiğiniz zaman bunun da çok bir anlamı kalmıyor. Bir bağlama şekli daha var. Yani bir limana yanaştınız. Özellikle kendi limanınız değil de başka bir, mesela e, Köpek Adası deniyor. Sivriada diyelim biz ona. Sivriada, Sivriada'ya gittiğiniz zaman oraya yanaştınız. E, oradan ayrılırken çabuk ayrılabilmeniz için ve teknenin üstündeyken ayrılabilmek için o halatların karaya bağlı olmaması lazım. E diyeceksiniz ki karaya bağlı olmadan nasıl tekneyi bağlayacağız? Tekneyi karşıya getirip bir halkadan, o bağlama yerlerindeki limandaki halkadan geri iki ucu da sizde olduğu zaman ikisini de üst üste e, sizin koç boynuzlarınıza bağladığınız zaman tekneden ayrılırken kendi teknenizin üstünde ilk önce bir ucunu söküp çektiğiniz zaman bütün halat teknenize geliyor. Yani limanda birisinin olmasına gerek kalmıyor. Böylelikle de rahat bir şekilde çıkış yapıyorsunuz. Buna <clears throat> buna da dolpin yapmak deniyor. Yani al ver, ver al gibi şeyler duyuyorum ama bunların adı aslında dolpin yapmak. Yani karşı tarafa halat attığınız zaman, bunun için önemli. Karşı tarafa halat attığınız zaman eğer e, dolpin yapacağım, dolpinle bağlayacağım demezseniz attığınız kişi onu oraya bağlar. Ama derseniz o hala, halkadan çıkartıp tekrar halatı size geri atar. Yani bu o yüzden anlaşmanız adına önemli. Bunun dışında da başka Tonistonu da söyledik. Başka da bir durumumuz yok. Yani bunları bilmesek ne olur? Hiçbir şeyiniz olmaz. Yani özellikle ama e, halat bağlama noktalarının, lokasyonlarının belirlenmesi bu önemli. Bence bunu kesinlikle bilmek zorundasınız. Yani birisi size yardım edeceği zaman yardımın süresinin uzamaması için onunla aynı dili konuşmanız gerekiyor. O yüzden bu önemli. Ama onun dışındaki şeyler de denizcilik kültürü diyelim. Yani denizcilik kültüründe e, biraz denizcilik kültüründen anladığınızı e, gösteren ifadeler. Bunlar çok çeşitli, çok varyasyonları çok artıyor ama özellikle yelkencilerin kullandığı şey, ama bizim için bu kadarı bilmemiz en azından temas ettiğimiz yerlerde denizcilik kültürü adına daha iyi olacağını düşünüyorum. Sorularınız olursa herhangi bir şekilde yorumlarda bekliyorum. Herkese iyi akşamlar.